Günümüzde reel para seçeneğinin haricinde artık kripto para seçeneği bir yatırım aracı olarak kullanılmaktadır. Kripto para seçenekleri arasında birden fazla seçenek bulunmaktadır. Bu seçenekler ile madencilik işlemlerinin yapılabilmesi mümkündür. Madencilik bilgisayar seçenekleri ile bir nevi kripto para üretimi olarak yer almaktadır. Kripto para madenciliği nedir? Hala kazandırıyor mu? Konusunda ise halen kazanç sunmakta olduğu söylenebilir. Günümüzde yer alan kripto para seçeneklerinin her biri için madencilik yapılabilmesi mümkün değildir. Bazı seçenekler için madencilik yapılabilmekteyken bazıları içerisinde ise bu durum mümkün değildir. Kazanç konusunda ise gerekli ekipmanlar mevcut ise madencilik ile beraber kazanç sağlanabilmesi mümkündür. Madenciliği yapılabilen kripto para seçenekleri nelerdir? Günümüzde birden fazla kripto para seçeneği için madencilik yapılabilmesi mümkündür. Liste ise şu şekildedir. Green, Zcash, Ravencoin, Monero, Ethereum Classic gibi seçenekler ile beraber madencilik işlemleri yapılabilmektedir. Madencilik işlemleri için bazı kripto para seçeneklerinde bilgisayarların işletim sisteminin profesyonel olması gerekmektedir. Örnek olarak Bitcoin seçeneği için ise profesyonel ekran kartları ile beraber çalışmaların yapılması gerekmektedir. Kripto para seçenekleri içerisinde bilgisayar sistemlerinin yanı sıra ödül sistemi ile beraber madencilik yapılabilmesi mümkündür. Kripto paraların ağ merkezleri yani blockchain içerisinde yatırımcılar bazı görevler yaparak ödül alabilmektedir. Ödül ise o kripto para seçeneği ile sunulmaktadır. Madenciliği yapılabilen kripto para seçenekleri için profesyonel sistemler gerekebilmesi ise mümkündür. Kripto para madenciliği maliyetli midir? Bitcoin veya Ethereum gibi kripto para seçenekler için madencilik yapılmak istendiği takdirde kripto para madenciliği maliyetli midir? Sorusu evet yanıtını almaktadır. Profesyonel bilgisayar seçenekleri ile beraber bu kripto para seçenekleri için madencilik yapılabilmesi mümkündür. Bunun beraberinde evde kurulabilecek sistemler ile beraber madenciliğinin yapılabileceği çeşitli kripto para seçenekleri yer almaktadır. Bunlardan bazıları ise şunlardır. Green, Beam, WorldCoin gibi seçenekler ile sizler de evinizde kripto para madenciliği yapabilme imkanına sahipsiniz. Madencilik işlemleri öncesinde blockchain seçeneğinin indirilmesi gerekmektedir. Gerekli ayarların yapılabilmesinin ardından artık siz de kripto para için madencilik yapabilirsiniz. Madencilik işlemlerinde elde etmiş olduğunuz kripto para seçeneklerinizi saklamanız için ise madenciliği yapmış olduğunuz kripto para seçeneğinin e-cüzdanını almanız gerekmektedir. Bu e-cüzdan seçeneği içerisinde kripto paralarınızı saklayabilirsiniz.